Aşağıda bir metni oluşturan bölümler karışık olarak verilmiştir. Y, Z, V harfleriyle belirtilen bölümlerin anlamlı bir bütün oluşturacak şekilde sıralanması aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Bakalım. Ee, şöyle buradan okuyalım. Şairlerim beni en çok bu saatlerde çağırır. İşte Y'den başladık. Yıllardır okuduğum şiirleri her defasında başka görünüyorlar ve insanı alıp götürmesini biliyorlar. Ne var bu şiirlerde? Neden çevremdeki sınırlar birden böyle akıverdi bilmiyorum. Yalnız onlarda sessizliğin verdiği bir şeyler, bir şey var. Güzel. V'ye bakalım. Gecenin geç saatlerinde her şeyin sustuğu, havanın durulduğu anlarda bir köşeye çekilip şiir okurum. Bakın, metne bir giriş yaptı. Demek ki V ile başlayacak arkadaşlar. Diğerlerini eledim. Bu birinci olacak. Ee, çünkü Y'yi okuduğumda en çok bu saatlerde çağırır diyordu ama hangi saatler olduğu belli değildi. V, V bölümünde gecenin geç saatlerinde olduğunu anladım. Devam ediyorum. İçime dolan dizelerde onların atan kalbini duyarım. Bu duyuş beni benden alır götürür. Bu dünyadan değilmişim gibi kendimi hafiflemiş bulurum. Z'ye bakalım. Gecenin bu geç saatlerinde havanın uçup giden şeylerle titrediği bir anda içime birer ateş gibi damlayan, beni benden alıp uzaklara götüren şairlerin şiirlerini okuyarak gecemi kapatıyorum. Bakın, metni artık sonlandırıyor, geceyi sonlandırıyor. Demek ki Z sonda olacak. Z'nin sonda olmadıklarını elerim. Yani Z üç olacak. O zaman iki için Y'yi yazabilirim. Sıralama şöyle. V, Y, Z şeklinde olacak arkadaşlar. Yani cevap Denizli şıkkı. Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Hemen bakalım arkadaşlar. bir. Kocaman bir maymun oradan oraya sıçrıyor, gemidekileri eğlendiriyordu. Maymundan bahsediyor. iki. Yüzünü gözünü buruşturarak yaptıklarıyla herkesi kahkahalarla güldürüyordu. Maymundan bahsetti. üçe baktım. Gemi tüm dünyayı dolaşmış, sonunda kendi ülkesine dönüyordu. Şimdi üçe kadar maymundan bahsetti. üçte bir anda gemiden bahsetti. Sanki üç, üç e, paragrafın anlam akışını bozuyor gibi. dörde baktım. Herkesin kendisiyle ilgilendiğini anlayınca da iyice maskaralaştı. dörtte yine maymunu anlatmaya başladı. bir, iki ve dörtte maymundan bahsediyor. üçte gemiden bahsetti. Dolayısıyla C şıkkında verilen üçüncü cümle düşüncenin akışını bozuyor arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir metin oluşturulduğunda hangisi baştan üçüncü sırada yer alır? Bakalım. bir. Bu sebeple bir ülkede e, şöyle olacak arkadaşlar. birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. Ben şurayı arıyorum. Baştan üçüncüyü arıyorum.
Bu sebeple bir ülkede öne çıkan eserlere, e, yani toplumun pencerelerine baktığımızda toplumda olanı biteni anlamak çok da zor olmuyor. iki. Dolayısıyla toplum ne hissediyorsa onu yazıyor, onu okuyor, onu dinliyor, onunla ilgili eser ortaya koyuyor. üç. Şarkılar, şiirler, romanlar, öyküler ve diğer e, tüm sanat eserleri toplumun iç dünyasını gösteren birer penceredir. dört. Çünkü insan eyleme dökemediği, sözle anlatamadığı her türlü duyguyu bir şekilde dışarı aktarmanın yollarını arıyor, buluyor. Böylece bu duygular e, insanların yazdıklarında, okuduklarında, dinlediklerinde veya ortaya koyduğu eserlerde hayat buluyor dedi. Bakalım. üç ile başlasın. Şarkılar, şiirler, romanlar, öyküler ve diğer tüm sanat eserleri toplumun iç dünyasını gösteren birer penceredir. Sonra birle devam etsin. Bu sebeple bir ülkede öne çıkan eserlere, yani toplumun pencerelerine baktığımızda toplumun olanı biteni, toplumda olanı biteni anlamak çok da zor olmuyor dedim. Daha sonra çünkü insan eyleme dökemediği, sözle anlatamadığı her türlü duyguyu bir şekilde dışarı aktarmanın yollarını arıyor, buluyor dedim. dört geldi. Böylece bu duygular insanların yazdıklarında, e, okuduklarında, dinlediklerinde veya ortaya koyduğu eserlerde hayat buluyor. beş ile devam ettim. Ardından geriye ne kaldı? iki. Dolayısıyla toplumu e, ne hissediyorsa onu yazıyor, onu okuyor, onu dinliyor, onunla ilgili de eser ortaya koyuyor dedim. Yani üç, bir, dört, beş, iki şeklinde olacak. Baştan üçüncü hangisi? dört numaralı. Yani cevap Denizli. Bu parçanın düşünce akışındaki eksikliği gidermek için K, L, M, N harfleriyle birlikte belirtilen boşlukların hangisine tıpkı solumak, yemek yemek, su içmek, yürümek ya da gülüp ağlamak gibi cümlesi getirilmelidir dedi. Bakalım. Konuşma, duygu ve düşüncelerimizi, görüp yaşadıklarımızı karşımızdakilere sözle iletme işidir. Yani günlük yaşamımızın bir parçasıdır. Bakın, konuşmanın bizim hayatiyetimizi sağlayan şeylerden biri olduğunu söyledi. Demek ki K olan yere yerleştirebilirim gibime geldi. Tıpkı solumak, yemek yemek, su içmek, yürümek ya da gülüp ağlamak gibi. Sabahın ilk saatlerinden yatma zamanına değin sıradan bir gününüzü düşündüğümüzde, günümüzü düşündüğümüzde bugünün içinde konuşmanın büyük bir yer tuttuğunu görürüz. Yakınlarımızla, çevremizdekilerle, dost ve arkadaşlarımızla günün olaylarından, okuduklarımızdan, duyduklarımızdan, kişisel ve toplumsal sorunlarımızdan söz ederiz. Böylece onlarla düşünce alışverişi yapmış, yaşantılarımızı paylaşmış oluruz. Bu, toplum içinde yaşayışımızın doğal bir sonucudur. Günlük bir gereksinimdir.
Gördüğümüz gibi arkadaşlar K ile verilen boşluğa tıpkı solumak, yemek yemek, su içmek, yürümek ya da gülüp ağlamak gibi ifadesini getirebiliyorum. Bu tarz sorularda biraz denil-, deneme yanılma yoluyla pratik yaparsanız sınavlarda daha kolay çözebilirsiniz bu tarz soruları. Cevabımız Adana. Bu yapbozun anlamlı bir bütün oluşturması için soru işareti, e, soru işaretli yere aşağıdaki yapboz parçalarından hangisi getirilmelidir? Bakalım. Çarşıdaki kuyumcu dükkanları önünde Feridun iki saattir dolaşıyor. Hiçbirine girmeye cesaret edemiyordu. Satacağı bir şeyi kalmamıştı. Yalnız cebinde bir tıraş fırçası vardı ki onun bir değeri olup olmadığını sormak istiyordu. Fil dişi saplı, nakışlı, işlemeli de olsa bir tıraş fırçasının değeri ne olabilirdi? Ona vaktiyle hediye eden kişi değerlidir, kadrini bil, sakın atma, zamanında işe yarar dediğinde muhakkak eğlenmişti. Bu bir şakaydı. Şimdi ona güvenerek nasıl soracaktı? Bakalım deneyelim. A. Bir varlık içine öyle bir hüzün, bir anlık içine öyle bir hüzün, bir ümitsizlik doldu ki hemen oraya çökmek ve ağlaya ağlaya erimek, tükenmek istedi. Sanki getirilemez gibi. Bakın bir soruyla bitti. Bunu unutmayacağız. Ee, devam ettim. Cebinden fırçayı bir kere daha çıkardı, baktı. Sıradan, herkesteki gibi beş on kuruşluk bir maldı. Keşke şimdi şuracıkta düşüp kalsaydı da kurtulsaydı. Sorunun cevabını bulamadım. C. Dönmeye karar verdi. Sonra vazgeçti. Büyük mağazalara giremeyeceğini anlayarak ufacık dükkanlara bakmaya başladı. D'ye baktım. Burada da sorunun cevabı yok gibi. Bunu sormaktan utanıyordu. Hem yalnız utanmak değil, biraz da korkuyordu. Kuşkusuz beş para etmeyecekti. Bakın en son yeşilli bölümde ne diyordu? Şimdi ona güvenerek nasıl soracaktı dedi. Kafasında bir soru işareti oluştu. D şıkkında da bu soru işaretini aydınlatıyor. Bunu sormaktan utanıyordu. Hem yalnız utanmak değil, biraz da korkuyordu. Kuşkusuz beş para etmeyecekti. Cevap Denizli arkadaşlar. Denizli'yi buraya getirdiğimde anlam bütünlüğü sağlanmaktadır. Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? bir. Bahar geldi ya insanın her zaman her yerde herkesle konuşup yarenlik edesi geliyor. iki. Oysa bu yıl nedense insanların tadı tuzu yok, kimse kimsenin yüzüne bakmıyor. üç. İnsan sevincini de üzüntüsünü de memleketin halini de konuşmak, paylaşmak istiyor biriyle. Bakın bir ve üç birbiriyle bağlantılı.
Çünkü bir de herkesle konuşmak istediğini söyledi. Üçte de neler konuşmak istediğinden bahsetti. Dörde geldim. Hele sokakta, e, sokakta, dükkanda, çarşı ortasında biriyle ayaküstü girişilen sohbetlerin tadına baharda doyum olmuyor dedi. Bakın ama ikinci cümlede buna tam zıt şekilde oysa bu yıl nedense insanların tadı tuzu yok, kimse kimsenin yüzüne bakmıyor diyor. Fakat metnin diğer cümlelerinde insanların sürekli birbiriyle sohbet etmek e, istediğinden bahsetmişti. Dolayısıyla metnin e, düşünce akışını bozan cümle iki numaralı cümledir. Cevap Bursa arkadaşlar.